Elendi. Elendi.
Çok komikmiş bu ya.
Hadi.
Gene el geldi. Sol el yeşil.
Ne? O zaman şunu şuraya koydum.
Ama sana hep sola geliyor.
Bana hep eller, eller geliyor. Oh rahatım böyle.
Şu bardak istemiyorum.
Sol el sarı mavi. Şey Pamir.
Bir tek karpuz yedim.
Sol el sarı.
Sol el zaten sarıda.
Diğer elini de koyuyorsun.
Güzel olmuş mu? Vallahi bu sefer tutturdum.
Diğer elini koyacakmışsın.
Ben kek de yapamam normalde Elif.
E, Sol eli zaten sarıda. Yok sol el sadece.
Beceremem keki de.
Ca- canın sağ olsun ya.
Ama onda başka bir katılacak.
Neler
Şuraya koymak
Sol ayak sarı.
yapıyorsun sen?
zorundasın. Sol ayak.
Hem sağlık sektörünü ele, şey yapmışsın, kurtarıyorsun hem <laughs>
<laughs> Kaybettin. Elendi.
Hamur işi çok mu önemli?
Ben de.
Aynen aynen istiyorum.
Çeviriyorum.
Fena.
Teşekkürler yeterli.
Hadi.
Oh.
Ay.
Deneme yanılma yöntemiyle.
Sağ ayak sarı.
Bana koyma, bana koyma.
Anne üstüne.
Şey abi.
Spiderman.
Bir tane
Ay ben de rahatım.
Sol ayak sarı Pamir.
Sol ayaksı.
E, sol ayağın mavi de senin ne olacak şimdi? Yer mi değiştireceğim?
Maviyi bırakacaksın sarıyı koyacaksın.
Öbür kelendi mi?
O düştü. <laughs> Sırt üstü.
Düşüyorum tabii.
Sol ayak kırmızı.
Ne? Ben.
Sol ayak kırmızı.
Aa.
Oho esnekliğe bak.
Wow, güzel oldu.
Asrın sen yenildin mi? Elendin mi anne?
Bu ortada kaldı biraz şeyde.
Anne ne yapayım ben?
Aa, Pamir dizin değdiği anda gidersin.
Sol ayak mavi Pamir. Hep sol ayak geliyor senin.
Sola. Sarıdan bırakıyor.
Sarıdan ha evet.
Yine sol ayak çalışıyor. Sağ ayak yeşil.
Ne haber? Ne?
Arya sağ ayak yeşil.
Sağ ayak yeşil.
Aa elendi.